Saadet Partisi Adıyaman İl Başkanı Haşim Asnuk, depremin üzerinden dokuz ay geçmesine rağmen barınma sorununun çözülemediğini gündeme taşıyarak açıklamada bulundu. Açıklamasında Saadet Partisi Adıyaman İl Başkanı Haşim Asnuk, altı Şubat depreminin üzerinden dokuz ay gibi bir süre geçtiği halde şehrin en temel sorunlarından barınma meselesi şehri yönetenlerin basiretsizlikleri yüzünden maalesef hala çözülemedi. Adıyaman merkezde AFAD'a konteyner için başvuru yapan insan sayısı sekiz bin civarı iken aylardır Yeni Sanayi Mahallesi Akıllı Kavşağı'nın kuzeyinde ve Küçük Sanayi Sitesi'nin giriş kapısının güneyinde yüzlerce konteyner atıl durumda neden bekletilir? Bu konteynerlar depremde evini kaybeden aileler için geldiyse neden aylardır teslim edilmez? Yaklaşık sekiz bin civarında yapılan başvuru sahiplerinin talepleri giderildi mi? İnsanlarımızın dişinden tırnağından artırıp deprem bölgesindeki insanımıza çadırda kalmasın diye konteyner gönderen kardeşlerimizin emanetine böyle mi sahip çıkıyorsunuz? Bürokrasinin hantal işleyişine esir olmayın, inisiyatif alın, halka dokunun. İhmallerden dolayı enkaz altında binlerce ciğerini kaybeden bu şehrin insanına daha ne kadar zulüm edeceksiniz? Başlarına daha nasıl bir şey gelmesini bekliyorsunuz ki vatandaşın derdine derman olasınız şeklinde açıklamada bulundu.